Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kuzenim Nil ile birlikte gözümüz kapalı resim çizme challenge yapacağız arkadaşlar.
Evet, eminim ki çok eğlenceli olacak.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli olacak. Evet Nil, sen devam edebilirsin konuşmaya.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve Nilevra Gürbey, Yağmur Gürbey ve
Toprak Gürbey yani kardeşimin kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Linkini koyarım herhalde açıklamaya. Siz de o açıklamadan linkine tıklayarak abone olabilirsiniz.
evet.
Abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. O zaman hadi bakalım gözümüzü kapatıp bir eşya seçelim. Ne yapalım?
Bence bir ilk önce kolay bir kalple başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu anda gözümüz kapalı, hiç kuşkunuz olmasın arkadaşlar. Ve şimdi gözümüzü kapatıyoruz. 3, 2, 1.
2, 1.
Kalemimizi alalım.
<laughs>
<laughs> Ya bu ne? Arkadaşlar birazcık yakından çekelim. Eğer göremediyseniz ilk başta benimki böyle saçma bir şey olmuş bu arada.
<laughs> Arkadaşlar benimki biraz güzel olmuş. Bu balon gibi olmuş.
Aynen. Ama bence bu turun kazananı kesinlikle yani Nil.
Evet arkadaşlar, puanımı hemen yazıyorum.
<laughs>
Göremeyebilirsiniz. Şurada yazıyor. 1 yazıyor.
1. Ben şu anda sıfırım. O yüzden hiç yazmaya gerek yok.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir dahakine başlayalım o zaman. Şimdi şurayın altına çizeceğim ben. Sen de zaten küçük çizmişsin. Sen de sıkıntı yok.
Evet.
Şimdi ne çizelim? Bence ev çizelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, ev çizelim. Ev de kolay bir şey. Bence kolaylarla başlayıp zorlarla bitirelim.
Evet arkadaşlar. Evet, evimize başlıyoruz. 3, 2, 1, gözü kapat. Ay nasıl bir şey oluyor?
Benimki bitti. Arkadaşlar iğrenç olmuş. <laughs>
Benimki... <laughs> Arkadaşlar Nil'inki şöyle bir şey olmuş.
Benimki biraz oturmuş aslında.
<laughs> Benimki de böyle bir şey olmuş. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar sanki bahçe kapısı gibi olmuş Yağmur ablamınki.
Evet. Arkadaşlar o zaman bu turun kazananı kim? Bence berabere.
Bence de ikimiz de güzel.
Yine 1-1 yazalım buraya. Böyle yazdık arkadaşlar. Şöyle burada 1. O da yazdı 1-1.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
<laughs> Göremiyor. Heh, 1-1. Evet arkadaşlar, bir dahaki şeyimize geçelim. Bu sefer ne çizelim Ela? Ela Naz diyorum yanlışlıkla, özür dilerim.
<laughs> Çöp adam çizelim bence.
Nil. Çöp adam. Olmazsa olmaz tabii ki çözüm. Ben bu videoda konuşamıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim.
<laughs> Heyecandan galiba.
<laughs> Evet kesinlikle. Yan yana çektiğimiz için arkadaşlar videoyu.
Evet arkadaşlar.
3, 2, 1 başlayalım. Gözümüz kapalı arkadaşlar.
Ben çizdim. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar.
Bu turu
Arkadaşlar şurada <laughs>
her şey iç içe arkadaşlar.
böyle bir cin adam. Cin adam ne ya? <laughs> Cin Ali.
<laughs> Cin kız.
Burada da arkadaşlar beni... <laughs>
Aga bu ne? <laughs>
Arkadaşlar çok değişik bir şey olmuş bunlar ya.
Bu turun kazananı Yağmur ablam bence.
Odaklamış. Evet arkadaşlar, sanırım bu turu ben kazandım. Arkadaşlar telefonum her an düşebilir. Ay bir dakika odaklasın. Heh.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar o zaman şimdi ne geçelim? Ben şöyle bir katlayayım bunu.
Şu an eşit olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu böyle hafiften katlayacağım. Boş yerine sen de katla.
Arkadaşlar
Böyle yap. Heh.
size doğru da yapabilirim isterseniz. Öyle daha iyi olur sanki.
Oy.
Neyse böyle olsun.
Yok fazla oldu ya. Böyle böyle.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Seninki de hafiften böyle yana çekelim. Heh, daha iyi görünür.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi ne çizelim?
Şimdi
Şimdi ise bir ayakkabı olmaz herhalde. Başka bir şey çizelim. Dolap.
bence başka bir şey olsun.
Ne? Arkadaşlar bir zaman düşünüp gelelim.
Evet arkadaşlar düşünüp geldik. Ağaç çiziyoruz.
Evet arkadaşlar ve gözümüzü kapattık.
Tık.
Hadi bakalım. Kesinlikle ben ağacı güzel çizemem diye düşünüyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar benimki mi iyi olmuş ya?
Bakın şurada. <laughs>
Kıvırmadım ben, yuvarlak yaptım galiba.
Benimki de arkadaşlar böyle bir şey olmuş. Kesinlikle ben kaybettim diye düşünüyorum.
Bence ikimiz de güzel yapmışız.
Bir dakika, ben az önce kazanmıştım. Onu yazmayı unuttum.
Evet.
Ama yine mi eşitiz?
Evet yine eşitiz.
Evet arkadaşlar yine eşitiz.
Galiba dostluk kazanacağız arkadaşlar.
Evet. Evet şimdi ne çizelim?
Düşünüp gelelim.
Evet. Arkadaşlar düşündük ve biz halı çizmeye karar verdik.
Evet arkadaşlar.
Umarım güzel çizeriz. Hadi o zaman başlayalım. 3, 2, 1 gözümüzü kapat. Umarım istediğim gibi bir şey olur.
Arkadaşlar. Bir dakika nasıl yapacağım?
Ben çizdim ve berbat.
<laughs> Arkadaşlar benimki daha da berbat.
<laughs>
Bence Yağmur ablam kazandı.
Böyle. Ben de böyle. <laughs> Kesinlikle çok güzel olduğunu söyleyemiyorum.
Arkadaşlar kesinlikle Yağmur ablam kazandı. Tabii gözü kapalı olduğu için.
Yani arkadaşlar gözümüz açıkken çizdiğimiz resimle alakası yok yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir puan daha.
Dur ben şuraya yazalım.
Niye eksi yaptın?
Aa, bir dakika eksi.
Arkadaşlar şimdi aslında kazanamadıklarımızı bu sefer eksi yapalım.
Aa evet olabilir. Neyse boş ver ya, onu baştan yapardık. Evet arkadaşlar ve en zorunu yapalım o zaman bu sefer.
Arkadaşlar videoyu durdurup gelelim o zaman. Evet arkadaşlar düşündük ve geldik. Bir tişört yapıyoruz.
Evet arkadaşlar ben direkt arka sayfayı çevireceğim. Çünkü biraz zor yer.
Arkadaşlar bir şey demek istiyorum.
Yani ben gerçekten normal şeyde de gerçekten çok tişört çizemiyorum. Yani çiziyorum da biraz kötü çiziyorum yani.
Kesinlikle arkadaşlar, ben de o kadar iyi çizemiyorum tişörtü ama deneyeceğiz bakalım, zorlayacağız. Hadi 3, 2, 1 gözü kapat.
Arkadaşlar ben çizdim. <laughs> Arkadaşlar.
Ya kesinlikle Nil kazandı bu sefer ya. Evet arkadaşlar, ilk başta emin misin?
Yine eşit.
Bu Nil. Nil'in çizdiği. Şuradaki çizgi görünmüyor arkadaşlar ama ben görebiliyorum. Orada bir çizgi var, gayet güzel. Benimki de böyle bir şey.
Arkadaşlar bence
Bence yine eşitiz ya. Dostluk kazanacak arkadaşlar.
evet ama arkadaşlar ama şu an Yağmur ablam önde değil mi?
Aa, sanırım.
Evet hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> 2 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4. Benimki ise 4 arkadaşlar.
Ay <laughs> yanlış yazdım.
Biraz galiba, biraz noobum galiba.
Arkadaşlar bence bununla alakası yok. Bence yaş farkı da olabilir çizim konusunda. Aslında Nilüfer gerçekten süper çiziyor arkadaşlar. Tabii göz kapalı olunca insan şaşıyor yani. Evet, Nil 4 puan.
Dırırıt.
Ben de 5 puanım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir puan fark olabilir bence. Ya da 5 de olabilir. Fark etmiyor. Yani herkes çok güzel çiziyor.
Aynen.
İğrenç çizdim diye vazgeçmeyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çocukken biz de öyleydik. Mesela bir kalp bile çizemezdik yani çocukken tabii ki.
Evet.
Ve şimdi yani şu an normal gözümüz açık çizsek gayet de güzel çiziyoruz arkadaşlar. Bence siz de öyle olursunuz eğer çizemediğinizi düşünüyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Açıklamadan Nil'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Bay bay.